Ülkemizin kalkınmasının üretimden geçtiğini hepimiz biliyoruz. Biz de Erdemli Belediyesi olarak Torosların zirvesinde bulunan 49 tane köyümüzden 490 tane çiftçimize hem tohumluk buğdayını dağıttık hem de çiftinin sürmesini biz belediye tarafından gerçekleştirdik. Şu anda ektiğimiz ürünlerin hasadına geldik. Hep birlikte inşallah üretimden yana, insanlarımızın kalkınmasından yana ve ülkemizin gelişmesinden yana bir tavır sergiliyoruz. Ekilmeyen, biçilmeyen arazilerimi ekerek hem ülke ekonomisine hem de aile bütçesine çok ciddi bir katkı sunmaya çalışıyoruz.
Erdemli Belediyesi'nin çiftçilere sağladığı ekim projesinde bu yıl ben de faydalandım. Benim gibi birçok kişi bu projeden faydalanan çiftçiler bu yıl bayağı bir ekim yaptılar. Normalde girdi maliyetleri yüksek olduğu için ekim bu kadar yoktu. Projenin sayesinde ekim oranı bayağı bir yükseldi. Allah'a şükür bu yıl bahar yağmurları da iyi olduğu için ekinler verimli oldu. Ekim ayında ektiğimiz ekinleri şimdi hasatını yapıyorum.
Bizim köyde fakirdir, kırsal kesimdir, elinde olmayan, imkanı olmayan çok insan vardır. Belediyemizin bu yaptığı proje destekleme dolayında belediyemize çok teşekkür ediyorum. Bu imkanı bize verdiği için de teşekkür ediyorum. Atadan öteden toprağı ekmekte zorlanıyorduk ama böyle bir imkan olduğu için herkes ekebilir.
Allah razı olsun. Ben genç çiftçi olaraktan ekiyorum. Memnunum. Yine olsa destek benim için çok iyi oldu. Ekmek için teşvik ediyor beni.